Bursa sanayi kenti mi, tarım kenti mi?
Bursa eskiden tarım kentiydi. Şimdi komple sanayi kenti. Vallahi zenginlikten ileri geliyor. Parası olan fabrika açıyor. Benim cebimde beş lira var. Onun cebinde on bin lira var. Neden geliyor? Zenginlikten geliyor. Ben fabrika açabilir miyim? Açamam. Anca emekliyim. Aldığım maaş yetmiyor bile. Yetmiyor. Vereceği para ne? Hani acıyorum emekliye, kimseye acımıyorum. Herkes insan gibi geçinsin, insan gibi yesin içsin. Dostluk yok, Müslümanlık yok, saygı yok, sevgi yok. Ele ele arabalarda çalıştım ben. Sırf ayakta gidiyorlar diye birbirlerine kavga ediyorlar. Bu ne biçim Türkiye, ne biçim adalet? Bak ben Yugoslav göçmeniyim. Anne baba oralı oraya gidiyor. Yemin ediyorum orada şerefsizim, gel de gör Müslümanlığı gör. Tam orası Osmanlı İmparatorluğu'nun kurmuş olduğu bir yer.
Sanayi daha ağırlıklı. Abi büyük, öyle büyük şehir oldu işte.
Gelip kulaklar işitmiyor ya.
Yalak Çayırı oldu, bilmem Sinan Dede sanayide, hepsi değişti. İnegöl yolu büyüdü de ondan.
Sizin kadar Bursa'daydık. Delikanlılığımız geçti buralarda. Bursa'da. Ama köydü Bursa. Böyle Bursa değildi. Köy.
Sanayi o çok ağırlıklı.
O saray öyle eskiden yoktu.
Ee, bak
Saraydan sonra oldu hepsi. Hepsi sonra. Bura ovaydı. Bütün ova tarla.
demir taş bitti.
Ya işte böyle be çocuklar.
Ben yetmiş seneden beri Bursa'dayım. beş yaşına geldim. Ben Arnavut'um. Yugoslav göçmeniyim. beş altı yaşına falan geldim. Yaşım yetmiş beşe girecek iki ay sonra. Şimdi burası eskiden tarım memleketi. Buğday, arpa, tütün böyleydi. Sanayi, araba fabrikaları, sanayi bölgesi kurulduktan sonra Bursa sanayi şehri oldu. Yani Bursa'nın tarım olacak bir şansı kalmadı yani, yok. Belki ilçelerin kazalarında, buradan bazı kazalarında ekerler. İşte tütün, ufak ufak şeyler eskiden. Biz ta atışlardan Ekilönü'ne yayan gidip gelirdik. O araba falan yoktu yani. Hep e- ekiliydi. Şeftali bahçeleri, ceviz, incik, bocuk böyleydi yani. Ben burada büyüdüm yani. Başka ne kim anlatırsa anlatsın. Benim ben yaşadım. Burada hiçbir şey yoktu. Biz gelirdik burada top oynardık ufakken. E kaç tane? yirmi dört tane sanayi bölgesi var. Ben kendim esnafım. Senelerdir hep ticaret yaptım. Bak, İnegöl'de var yirmi tane, Kemalpaşa'da var on tane. Gemlik'te var yirmi tane. Bak iki yüzün üzerinde fabrika var ya. dört yüz elli bin tane, bak ben biraz da eğitimli bilirim bu işi. dört yüz elli bin üzerinde sigortalı işçi var. Bırak diğerlerinin emekli falan saymıyorum yani. Göster bana ekin eken bir şey ekin, söyle gösterin. Kim zorluyor sizi böyle yapmaya ya? E onlar bilmiyor mu? Onlar bizden iyi bilirler.
Ama tabii sizin göreviniz o. Yanlış anlamayın yani. Tarım vardır da mesela yüzde otuzu falan tarımdır. Kalanı sanayidir. Esnaf, sanayi, böyle satıcı vesaire vesaire yani.
Çoğunlukla sanayi.
Bana göre. Ama tarım da olmadan hayat olmaz yani. Tarım da olacak. Yetmezse dışarıdan alacağım. Biz nasıl satıyorsak. Dünya böyle geçiniyor artık. Olmayanı sen alıyorsun, olan ona veriyorsun. Böyle işte takaslar oluyor falan filan.
Hem tarım hem sanayi. Sanayi bu tarafa kaydığı için, Bursa'ya kaydığı için sanayi şehri oldu. İstanbul'da İstanbul'da bile şimdi sanayi bu Bursa tarafına kayıyor. Mesela Karacabey taraflarında tarımdan çıkarıldı. Bütün arazi şimdi zenginler alıyor, topluyorlar şey için. Sanayi için. Onları topluyorlar yani. Ama neden kaydı? Ne var, ne rant var bilmiyoruz tabii.
Ama genel olarak sanayi şehri oldu.
Tabii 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 sanayi şehri. Ovaları görmüyor musun canım? Şu in şuralarda Kestel, Gürsu, ova taraflarına aşağı köylere devam topluyorlar. Sarısım ne var şu Samanlı köyünü geçtiğin zaman? Ovayı zapt etti, sanayi kuruyor oralara. Canım armut bahçeleri, elma bahçeleri, şaftali bahçeleri. Yani daha doğrusu tarım gidiyor.
Türkiye'de tarım tamamen bitti. Yani sadece Bursa değil, Türkiye bitti. Yani tarım alanında. Ben e, doğma büyüme Bursalıyım. Tarım arazilerini, şeftalileri, Bursa'nın meşhur şeftalisi vardı. O yok oldu. Sanayiye yöneldi. Artı binalara yöneldi. Nüfus arttı. Binalara yöneldi. Tarım alanı kalmadı zaten. Bütün tarım alanlarını aslında Bursa'nın e, toprağı tarıma en güzel olan yerlerden bir tanesi. İşte bir İznik tarafı kaldı. Orayı da öldürmeye çalışıyorlar şimdilik. İznik. E, Karacabey desen soğanı vardı. O da bitti. Yani e, Türkiye şu anda sanayiye yönelik ama sanayide de çok büyük bir atılım yok. Aynı sanayi devam ediyor. Çok büyük bir şey yok yani, işte araba fabrikalarının olan tarım oldu.
Olan tarım oldu diyorsun.
Başka bir şey olmadı yani. Türkiye'ye bir fay- çok fazla faydası yok.
Ben tarım. Ben köylü.